İlçemizin ve bölgemizin 2022 yılı incir sezonunun hayırlı ve uğurlu olmasını temenni eder. Herkese hayırlı mahsullerin olmasını temenni ederim. Sağ olun, var olun.
Böylesine önemli, büyük potansiyellere sahip olan ilçemizin tarım potansiyelini daha üst noktalara taşıma adına Ziraat Odamızın önderliğinde üreticilerimizle, başta Tarım İl Müdürlüğümüz olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşlarımızla birçok çalışma yapılıyor, yapılmaya da devam edilecek. Temennimiz üreticimizin ürettiği ürünün karşılığını alabilmesi, ürünlerimizin ihraç edilerek daha fazla gelire dönüşmesi hepimizin ortak arzusu.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı hizmetlere vesile olsun. Ya Allah bismillah diyelim. Hadi bakalım. Geçtik.
Hocam kesin.